Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Düşüncemizin katlanması mı zalim kaderin yumruklarına, oklarına? Yoksa... Ya Behzat abi söylesene devamını, boşuna mı sana metni yolladım? Ya Muhittin, ben senin oyunun sandım. Onun için unuttuğunu düşünmedim. Tamam Behzat abi, devamını söyler misin artık? Siz sabahtan beri ne yapıyorsunuz ya? Konservatuvar sınavı için Hamlet'ten bu tiradı çalışıyorum desen abi. Bence en efsane tirad bu. Yani bu tiradı çalışan kesin konservatuvara girer diyorsun. Çalışıp iyi oynayan. Ben çok emin olamadım ya. Nereden öğrendiniz bu bilgiyi? Yoksa yapay zekaya mı sordunuz? Çok komik desen abi. Oyuncu olmak isteyen herkesin bilmesi gereken tirad bu. Bence bir oyuncunun en büyük kozu bu. İleride Hamlet oynadığımda bilet yollarım sana, gelip görürsün oyuncu nasıl olur, öğrenirsin desen abi. Bence sınava kadar bir bilene danışın derim. Sonra sınavda patates olursunuz benden söylemesi.
Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Konservatuvara girmek isteyen öğrenciler nasıl bir hazırlık yapmalı?
Şimdi bu tabii soru çok fazla geliyor. Şimdi konservatuvara girmek için önce bir kere birazcık okumak gerekiyor. Yani konservatuvardan sınav sırasında özellikle bir mülakat var biliyorsun. Mülakatta kullandığınız cümleler, gramer yapınız vesaire onlar bile aslında önemli. Çünkü eğer konuştuğunuz dile çok da fazla hakim değilseniz bu çok eksi bir puan. Birincisi o. İkincisi, düşünsel olarak bir yaşam görüşünüz yoksa bu da tabii ki zorlayıcı konulardan bir tanesi. Onun için ben şunu çok öneriyorum sınava girecek olan öğrencilerime. Bir kere bol bol Shakespeare'leri bitirin diyorum. Yani çünkü bu genel bir konsept hazırlıyor insanın zihninde. Shakespeare çok önemli yazarlardan bir tanesi, dünya üzerinde çok önemli. Tabii ki bizi sonra da bizim yazarlarımızdan elimizde var olan oyun kitaplarından ne kadar okuyarak girerlerse o çok önemli bir artı. Daha sonra şimdi bu sınava girecek iki tür var benim şimdiye kadar <laughs> gördüğüm. İki tür derken birinci tür bütün liseden itibaren, hatta ortaokuldan itibaren bunun için çalışan, çabalayan, Bunun için kitaplar okuyan, YouTube'dan videolar izleyen, kurslara katılan, işte bize ulaşan vesaire bir grup. Diğer grup ise hiçbir fikri olmayan ama işte hani böyle sağdan soldan sen yeteneklisin girer misin diyenlerin olduğu ya da aile eşrafından sen çok iyisin bunu mu denesen denilen veyahut da bir yere giremedim bari bunu <laughs> yapayım diyen bir de ikinci grup arkadaşlarımız var. Şimdi tabii ki birinci grup arkadaşlarımızın burada şansı daha fazla. Ama şöyle de bir şanssızlık olabiliyor zaman zaman. Bu arkadaşlarımız aşırı heyecanlanabiliyorlar sınav sırasında. O yüzden de bu heyecan hem bilgi eksikliği hem de görgü, durum, konum, bedensel bir takım problemlermiş gibi yansıyabiliyor sınav sırasında. O yüzden ilk söyleyeceğim şey evet okuyun ise ikinci söyleyeceğim şey de rahat olun. Çünkü bu rahatlığı kaybederse eğer bir oyuncu adayı gerçek anlamda sınavı da kaybediyor. Onun için mümkün olduğu kadar rahat olun. Bu rahatlık ne demek? Yani gelip de ayaklarınızı uzatın <laughs> demiyorum jürinin önüne. <laughs> Elbette ki sınava girmeden önce mutlaka ama mutlaka bedensel, fiziksel hareketler yapılması gerekiyor. Yani boynumuz özellikle ellerimiz, kollarımız, ayaklarımız, bedenimiz ısınarak girmeliyiz. İkincisi artikülasyon organlarımızı yani konuşma organlarımızı çalıştırarak girmeliyiz mutlaka. Tabii bunlar bir süredir zaten yaptığınız çalışmalar diye bakıyorum olaya. Çünkü yapmamız gerekiyor. Yani bedenimizi, diyaframımızı ve artikülasyon organlarımızı yani sesi boğumlayıp gelen havayı ve sesi bir konuşma haline getirdiğimiz işte ağzımız, dilimiz, dişlerimiz vesaire, çenemiz, ses kutumuz, bunları bol bol çalıştırmamız gerekiyor. Bir süre öncesinden başlayarak sınava girmeden önce. Kimisi dediğim gibi yıllarca çalışıyor, kimisi de 3 ay kala çalışabiliyor. Çok büyük problem değil, yeter ki çalışın. Daha sonra yapılması gereken şey iyi bir ses çıkartabilmek. Yani şu çok önemli, çıkartacağımız ses elbette ki biz kendi sesimize alışkın olabiliriz, konuşuyor olabiliriz çok uzun süre ama sınavdan önce biraz kendi sesinizi, özellikle çalıştığınız parçaları kaydederek, dinleyip kendinizi eleştirerek gidin diye bir öneride bulunacağım ben. Çünkü kendinizi dinlediğiniz zaman aşırı derecede nefret ediyorsanız bir şeyler yolunda gitmiyor demektir. Az nefret ediyorsanız bir şeyler yolunda demektir. Çünkü kendisini çok fazla dinlemeyen insanlar kendilerini duydukları zaman kayıttan çok hoşlanmazlar. Bu çok normal bir şey. Ama bu ne ya, bu ben değilim diyorsanız o zaman sizi dinleyen diğer insanlar da hoşlanmayacaklardır büyük ihtimalle.
Bir diğer nokta, çok iyi hazırlanmanız gerekiyor parçalarınıza. Mesela bu sene bir üniversite, hangisi hatırlamıyorum şu anda, parça istemiyor ya da belli bir liste vermiş. Şu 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 parçaları istemiyorum. Çünkü artık herkes onları çok fazla çalıştığı için. Bu tür araştırmalarınızı yapıp hangi üniversite neyi istemiyor, hangi üniversiteye ne olabilir gibi araştırmalarınızı yapıp ondan sonra katılmalısınız sınava ve ezber. Mükemmel bir ezberiniz olmalı. Yani sanki gerçekten siz o sırada o cümleleri kuruyormuşçasına konuşuyor olmalısınız sahne üzerinde. Yani eğer diyorsanız ki bu kadarı az delikanlı, halbuki neler neler bulunmaz söylenecek diyorsanız bu çok büyük eksi bir puan. Ama bu kadarı az delikanlı yani. Halbuki neler neler bulunmaz söylenecek, asıl iş edada. Biraz daha rahatlamış, biraz daha doğala yakınlaştırmış şekilde söylüyorsanız cümlelerinizi, bu her jürinin hoşuna gidecek. Bir diğer nokta ritim. İki parça veriyorsanız sınavda ikisinin ritminin de bambaşka olmasına çalışın. Ritim çalışmaları YouTube'da var, hepimizin kanallarında var, eğitmenlerin çoğunun kanalında var. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Ritim en önemli noktalardan bir tanesi. Doğru ritimle hareket edip sınav sırasında doğru ritimle konuşmuyorsanız eğer, bu çok büyük bir problem yaratıyor ve doğru ritim doğru oyunculuğu getirecek olan bir şey. Yani bu artık bütün dünyada bilinen bir şey ki iyi şarkı söyleyebilip öğrenilecek bir şey. Ben şarkı söyleyemiyorum o yüzden sınava girmeyeyim demeyin. İyi şarkı söyleyip iyi ritim duymuyorsanız oyunculuk yapamıyorsunuz. Bu bütün dünya için geçerli olan noktalardan bir tanesi. Tabii şey yapabilirsiniz. Yani herhangi bir dizide bir atımlık bir <laughs> rolde çalışıp da meşhur olabilirsiniz. Ama amacı bu olmayanlardan bahsettiğimizi varsayıyorum şu anda. Amacı gerçekten iyi bir oyunculuk yapmak olan arkadaşlarımızdan bahsettiğimizi varsayıyorum. Ritim, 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 ritim en önemli noktalardan bir tanesi. İki parça veriyorsanız üç parça, hiç fark etmez, tek parça. Parçanın içinde de ritimler sürekli değişken olmalı. Yani sizde var olan ritim duygusunu, ses kontrolünü, nefes kontrolünü, beden kontrolünü ve ezberleyebilme yeteneğinizi ve bunu anlatabilme yeteneğinizi jüriye sunduğunuz bir döneme giriyorsunuz. İşte sınava hazırlık tam bu dönem için yapacağınız bütün bu alt çalışmalar. Bu saydığım 6 unsur için yapacağınız bütün çalışmalar sizi sınava hazırlayacaktır.